Arkadaşlar herkese kolay gelsin. İnce silim makinenin bir test videosunu yapalım. Hep beraber bir görelim arkadaşlar. E, otomatiğimizin adaptör merkezi buradadır arkadaşlar. Makinenin direkt otomatiğin üstünde paralel bağlıdır. Ayrıca buranın adaptörü, yani tütün haznesinin adaptörü ayrıdır arkadaşlar. Burası ayrı bir adaptör girişi. Burası tetikleme girişi otomatiğin. Burası da manuel doldurması için tetikleme girişi. Şimdi makinemize bir tütün aktaralım şöyle. Aksel'in tütünü, e, kalbo tütünü herhangi bir şekilde fark etmiyor. Bütün tütünleri sarıyor. Şöyle bir dolduralım şuradan. Tekrar şöyle bir otomatiğimizi açalım. Arkadaşlar dolumların sertliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hem sert hem yumuşak sizin elinizde. Otomatik ayarda, ama otomatikte e, otomatik tam otomatik makinelerde bunu sabit açmanız gerekiyor. Ona göre de yetişmesi için tütünün inişine göre hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir kere bir basalım bakalım. Bayağı bir tütün aktarmış. Makinemiz de e, koyduğumuz tütün kupkuru arkadaşlar. Normalde orta nemde olması lazım. Hazırlıksız yakalandık. Onun için şu anlık böyle bir tütün kullanıyoruz. Normalde tütünümüzü orta nemde tutmamız lazım. Bir dakika. Devam edelim. Şöyle bir uzaklaştıralım. Şöyle tek tek de basabiliyorsunuz. Makaron bozuk olmadıkça hata payı sıfır. Şimdi de otomatiğe alalım. Motorumuzu hızlandıralım. Tütün yetişmesi için.
Tüpünümüz bitti. Makaronumuz bitti daha doğrusu. Motorumuzu kapatalım. Şöyle telefonumuzu bir yerleştirelim. İç dolumlarına bakalım. Devam edelim. Şimdi de dolumlarını görelim şöyle. Bakın arkadaşlar. Makinemizde kusursuz bir dolum arkadaşlar. En dip kısmına kadar şöyle. Bakın arkadaşlar. Tekrar açalım. Evet. Bir de makaronlarımızı toplayalım. Şöyle hepsini bir görelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Dolumları birebir aynı dolulukta, aynı kıvamda, kusursuz bir dolum arkadaşlar. En dip kısmına kadar görüyorsunuz. Aynı şekilde doludur. Sıfıra sıfır. Tekrar açalım. Aynı şekilde. Arkadaşlar, YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.